Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Sevgili Onur Özkan'la birlikteyiz ve Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Öncelikle hoş
Hoş bulduk Ceren, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de yorum ve sorularını lütfen sohbet kısmından bizimle paylaşsınlar. Tabii ki yayınımızın başlığında da yazdığı gibi en önemli konulardan bir tanesi de geçmişte de Galatasaray forması giymiş Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye transferiyle başlamak istiyorum. Çünkü e, gerçekten ligin seyrini değiştirecek bir transfer e, şeklinde yorumlayabiliriz. Aslında bu biraz daha e, Kerem Aktürkoğlu'ndan bağımsız genel olarak ezeli rakiplere bir oyuncunun gitmesiyle alakalı bir durum. Taraftarların da pek hoşuna gitmeyen bir mevzu. Ama ben tabii ki size sormak isterim. Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'daki başarılı performansının ardından Fenerbahçe'ye transferini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bir kere benim için sürpriz bir gelişme değil. İki sebepten dolayı değil. Bir, hani zaten Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'dan ayrılma isteği olduğunu biliyordum. Hatta bir süredir konuşuyorduk bunu, Beşiktaş olur mu acaba diye. Artı Kerem'in Fenerbahçe'yi tercih etmesi de benim için herhangi bir sürpriz içermiyor. Hep şunu anlatmaya çalışıyoruz e, izleyicilerimize, arkadaşlarımıza, futbol severlere. Futbolculara gereğinden fazla anlamlar yüklüyoruz. Ondan sonra da üzülüyoruz, hayal kırıklığı yaşıyoruz. Yani tabii buna bazen futbolcuların kendi tutumları, kendi tavırları da sebebiyet veriyor. Yani o bir kimlik oluyor futbolcuların üzerinde. Mesela Hakan Çalhanoğlu konusunda da bunu söyledim. Hakan bir kimlik oluşturmuştu kendine. Galatasaraylı Hakan Çalhanoğlu kimliğini kendi oluşturmuştu. Sonra tepkiler oluştu doğal olarak. Şimdi Kerem Aktürkoğlu için de rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Yani şimdi bir futbolcu profesyonel olarak bir kariyer sürdürmek isteyebilir. Ona göre davranır. Herhangi bir sıkıntı yok. Şunu der: ben profesyonelim, paramı veren, anlaştığım her kulüpte oynarım der ve ona göre davranır. Ya da bir futbolcu amatör ruhla oynuyordur. Bunu lanse ediyordur. Renk aşkı vardır. Forma aşkı vardır ve bu şekilde yaşar. Ve insanlar da buna saygı duyar. Fakat burada sıkıntı şu. Oyuncular bazen dediğim gibi kendilerine böyle bir kimlik oluşturuyorlar. İşte Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı gibi. Ardından farklı aksiyonlar alınca doğal tepkiler oluşuyor. Şimdi Kerem Aktürkoğlu zaten, bunu ben dün A Spor yayında da söyledim. Galatasaray'a transfer olmadan önce kalbinde Fenerbahçe vardı Kerem Aktürkoğlu'nun. Yani ailesi Fenerbahçeli Kerem Aktürkoğlu'nun. Kerem de Fenerbahçeliydi. Sonra geldi Galatasaray'a hizmet etti. Çok iyi performans gösterdi. Galatasaray Kerem'e bir şey verdi. Kerem Galatasaray'a bir şeyler verdi ve yollar ayrıldı. Fakat bundan sonra şimdi şöyle bir sıkıntı var.
Şimdi Fenerbahçe'ye karşı Kerem'in yaptığı açıklamalar, paylaşımlar, tezahüratlar, Galatasaray'dan gittikten sonraki hal ve tavırlar, işte Fenerbahçeliler yanlış yolda, ben doğru yoldayım ifadeleri. Benfica'ya gidiyorsunuz, tekmeliğiniz Galatasaray tekmeliği. Şimdi eğer siz böyle bir kimlik oluşturuyorsanız, yani ben Galatasaraylı Kerem Aktürkoğlu'yum gittiğim zaman bile diyorsanız, açıklamalarınızda Fener Galatasaray benim yuvam, ben yuvamı terk etmem şeklinde ifadeler kullanıyorsanız o zaman buna göre davranacaksınız. Yani ben yoksa hiçbir futbolcuya niye bu takıma gitti falan diye kızamam. Her futbolcu profesyoneldir. Sonuç itibariyle herkesin kendi kararıdır. Ama dediğim gibi böyle davranıyorsanız ve bunun tersi hareket ediyorsanız oluşabilecek tepkilere de hazırlıklı olmanız gerekiyor. Yani burada eğer ki Kerem Aktürkoğlu bu dediğim şeyleri yapmamış olsaydı, sonuçta Galatasaray'ın da evladı değil. Galatasaray'ın altyapısından yetişmiş bir oyuncu da değil. Normal şartlarda her takıma gidebilir. Ama dediğim gibi siz öyle bir kendinizi lanse ediyorsunuz ki ben Galatasaraylı Kerem'im, ben doğru yoldayım, Fenerbahçeliler yanlış yolda diyorsunuz. Tekmeliğiniz sarı kırmızı Galatasaray tekmeliği. Tezahürat yapıyorsunuz, Fenerbahçe küfürlü tezahüratlar falan. İşte ondan sonra burada bu tartışma konusu oluyor. Yanlış bir kariyer yönetimidir bu futbolcular için. Ben hep bunu söylüyorum. Yani futbolcular ya amatör tarafı seçecek ya profesyonel tarafı seçecek. Kerem profesyonel tarafı seçmişse eğer o zaman daha önce yaptığı açıklamaları, paylaşımları yapmaması gerekiyordu. Şimdi hepsini teker teker silmek zorunda kalacaksınız. Bunlara gerek yok. Ee, yani ama şunu söyleyeyim, yani Fenerbahçe açısından ben olumlu bir transfer e, gelişmesi olarak görüyorum bunu. Gerçekten de hani performans anlamında gelir, garanti bir şeyler yapar, garanti performans gösterir. Orası ayrı bir konu. Yani e, sportif anlamda baktığımız zaman bence Fenerbahçe için son derece doğru bir hamle. Ekonomik kısmı açıklansın ya da açıklarsa Fenerbahçe daha net bir şekilde konuşuruz. Ama dediğim gibi burada Kerem Aktürkoğlu bu süreci yanlış yönetmiştir en başından beri. Ha şu yapılıyor, işte Arda Turan'la kıyaslanıyor. Hayır, Arda Turan Galatasaray'ın çocuğuydu. Galatasaray'ın evladı. Altyapısından çıkmış bu değeri. Başka bir şey. Yani Arda başka bir nokta, Kerem başka bir nokta. İki oyuncu kıyaslamamak gerekiyor. Kerem Galatasaray'a geldi, transfer oldu ve gitti. Arda camianın evladı. İşte daha önce mesela Emre Belözoğlu'nu yaşadı Galatasaray taraftarı bir travmatik olarak. Yani bence gelmiş geçmiş en travmatik transfer odur Emre Belözoğlu. Hani onunla kıyaslanamaz bile bence Kerem Aktürkoğlu olayı diye düşünüyorum. Zaten ayrılık süreci bayağı sıkıntılıydı Ceren Galatasaray'dan Kerem'in ayrılığı. Hep söyledim, Okan Hoca asla Kerem'i düşünmüyor takımında. Kerem problemler yaratarak gitmişti ama bence Fenerbahçe'ye sahada son derece faydalı olur. Evet, kontrolü, yönetimi zor bir oyuncu kabul ediyorum ama e, saha için hemen ciddi katkı vereceğini düşünüyorum.
Peki izleyicilerimizin yorum ve soruları var. Hızlı bir şekilde ona geçmek istiyorum ki e, yayınımızın da başlığında yazdığı gibi Beraldo ismi var. E, Emre Kaplan'ın da haberiydi. Galatasaray'la adı yakından anılıyor. Okan Buruk'un da istediği yönünde e, haberler var. Emre Kaplan da yine tweetinde paylaşmıştı. Siz bu transferi nasıl buluyorsunuz? Sizce Galatasaray'a gelecek mi?
Haber iki gün önce bizim haberimizdi aslında sevgili Ceren.
Aa, ben e, özür dilerim.
<laughs> Evet, bugün sevgili Emre de paylaştı. İki gün önce biz yapmıştık Beraldo haberini.
İzinliydim o yüzden.
Lütfen. Şimdi Beraldo, evet, Galatasaray'ın listesinde olan, düşündüğü futbolculardan bir tanesi. Ee, şimdi Galatasaray'ın transfer planlamasına baktığımız zaman aslında halen bazı belirsizlikler var Ceren. Yani özellikle stoper bölgesinde işte Okan Hoca da geçen ifade etti A-Spor yayınında. Hani e, iki pozisyonu oynayabilen oyuncu da bakıyoruz dedi. Sağ bek ve stoperi, ama bu oyuncu bulunamayabilir. Yani Galatasaray o zaman ne yap ne yapacak? E, hem sol stoper alacak hem de bir sağ bek transferi yapacak. İki tane farklı oyuncu alacak. Şimdi dolayısıyla stoper alınacaksa eğer, sadece stoper oynayan bir oyuncu alınacaksa bunun mesela iki bin iki kontenjanını da doldurması düşünülüyor aslında. Planlardan bir tanesi bu. Yani Beraldo ismin çıkış noktasından bir tanesi bu. Hem ihtiyaç karşılayan bir oyuncu, sol stoper, son derece yetenekli, önemli bir oyuncu. Hem de iki bin dörtlü diye biliyorum Beraldo ya da iki bin beşli. O yüzden de iki bin iki kontenjanını da dolduran, ki Galatasaray'ın böyle bir problemi var, bir oyuncu Beraldo. Net bir şekilde söyleyelim, Galatasaray Beraldo ile ilgileniyor. Ama bir teklif boyutuna geçmedi şu an bu olay. Yani Galatasaray yönetiminin halen şu anda arayışı işte Singo ya da Akanji tarzındaki, onlar şu an olmayacakmış gibi duruyor. İki pozisyonu oynayabilen, sağ bek ve stoperi oynayabilen bir oyuncu şeklinde ama dediğim gibi eğer ki bu olmazsa diye bir B planı yapılıyor. Beraldo bu listenin içerisinde var. Kaleci şu anda öncelik, onu biraz sonra konuşacağız. O yüzden de bir teklif düzeyine gelmedi şu an olay. Kaleci transferi bittikten sonra bu listedeki isimlerle alakalı teklif düzeyine geçilecek. Ee, ama hocanın çok beğendiği bir isim Beraldo, onu söyleyelim. Yani net olarak bunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Paris Saint Germain bırakır mı açıkçası? Geçen sezon formayı kaptırmıştı İlk on birdeki yerini. Ee, orada bir yönetimin düşüncesi şu: zorunlu opsiyonlu bir kiralama olabilir mi acaba diye düşünülüyor oyuncuyla alakalı, ya da satın alma opsiyonlu bir kiralama, ama zorunlu opsiyon daha e, burada öncelik. E, ama dediğim gibi teklif düzeyinde değil şu anda Beraldo işi. Okan Hoca'nın çok beğendiği bir oyuncu. Sanırım önümüzdeki günlerde kaleci transferi bittikten sonra Beraldo ile ilgili daha çok böyle mesai yapacağız burada.
Peki o zaman önemli olan konu kaleciye de geçelim. Çünkü e, kaleci konusunda Galatasaray biraz e, farklı isimlere yöneldi ki en sonki basın toplantısında Abdullah Kavukçu da üç farklı ismin daha olduğunu söylemişti. E, gelinen noktada biz en çok Ederson'u konuştuk belki ama e, bilmediğimiz belki isimler de olabilir. Siz kaleci transferini ne durumda görüyorsunuz? En çok hangi isim yakın Galatasaray'a?
Bu arada Beraldo iki bin üçlüymüş, onu söyleyelim. Yani kurala uyuyor. Ee, ben mesela geçen A-Spor yayından sonra Okan Hoca'ya sorduğumda bu iki bin iki kontenjanını e, bana şey dedi. E, iki bin dört ya da iki bin beşte oyuncu da bakıyoruz dedi. Çünkü önümüzdeki yıllarda da kullanmak istiyoruz dedi. Yani o çünkü iki bin ikide aldığınız zaman siz oyuncuyu burada seneye kullanamıyorsunuz bu sefer. Orada o yüzden de hoca iki bin dört, iki bin beş, iki bin üç de aslında uygun. Öyle bir düşüncesi var Galatasaray yönetiminin. Onu söyleyelim. Biraz sonra hatta on numara transferine de bu konuya değineceğiz. Tabii şimdi e, kaleci transferi bir kere geç kaldı. Bunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Yani Galatasaray yönetiminin evet bir bahanesi var. Çok net bir bahane Osimhen. Yani Osimhen süreci birçok transfer girişimini yavaşlattı, sekteye uğrattı. Ama Ocak ayından beri Galatasaray'ın bir kaleci arayışı olacağı belliydi. O yüzden de burada sanki ilk bitirilmesi gereken iş kaleci işiydi. Şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bir Ağustos dörtteyiz şu an ve dört Ağustos'ta herhangi bir takımın birinci kalecisini almak artık daha da zor. İki ay evvel almak isteseydiniz bir birinci kaleciyi bir takımın çok daha rahat alırdınız. Şu an bir takım çarpı iki yaptı oyuncunun fiyatını. Çünkü dört Ağustos'tayız. Yani dolayısıyla bir, fiyatlar yükseldi, iki seçenekler azaldı. Yani Galatasaray'ın alabileceği beş altı tane kaleci ağır kalmadan dolayı Osimhen süreci sebebiyle burada ne oldu? Başka takımlardan yana tercihlerini kullandı ya da takımlarında kaldı, sözleşmelerini uzattı. Dolayısıyla Galatasaray'ın bir seçenekleri azaldı. İki, olabilecek olan kalecilerin maliyetleri arttı. Şimdi Ederson işi halen en sıcak kaleci. Yani Galatasaray'ın topuyla tüfeğiyle saldırdığı kaleci Ederson. Bu çok net bir şekilde ifade edelim. Yani burada yirmi milyon euro değil bu arada. Benim aldığım bilgiyi söyleyeyim. En son on iki milyon pound istemiş City kulübü Ederson için. Bu on dört milyon euro falan yapıyor sanırım. Burada Galatasaray yönetimi bu rakamı on milyon euro seviyesinin aşağısına çekmeye çalışıyor. Ederson tarafı tamam. Hep söylüyoruz, sözlü bir anlaşma var. Ederson ayrılmak istiyor Manchester City'den. Ama burada City'nin tavrı, tutumu şu anda transferin sonuçlanmasını engelliyor. Ama ben bir şekilde günün sonunda Galatasaray'ın artık teklifini de arttırarak Ederson'u bitirebileceğini düşünüyorum. Ha, Ederson olmadı, bu bir sıkıntıdır Ceren. Çünkü dediğim gibi hani şu lanse edildi ya, dünya çapında kaleci alacağız. Açık söyleyelim, Ederson gelmediği zaman Galatasaray'ın piyasadan alabileceği dünya çapında bir kaleci yok artık. Yani yok. O zaman ne olacak? B planı Galatasaray biraz daha genç, potansiyelli kalecilere yönelecek. Burada da üç tane aday var. Onların isimlerini verelim. Zolakis bunlardan bir tanesi. Çok da iyi bir kaleci. Hatta Colakis diye okunuyor galiba. Olympiakos'un Yunan kalecisi. Artı yine e, Antwerp'le e, Antwerp formasını giyen Lammens bunlardan bir tanesi. Belçikalı kaleci. Bir de Paris Saint-Germain'in yedek kalecisi Safonov var. Hani bunlar daha genç, daha potansiyelli, gelişime açık kaleciler. Belki kiralama yöntemiyle gelebilecek kaleciler. Özellikle Safonov'la alakalı böyle bir şey olabilir. Çünkü onlar Şövalye'yi alırlarsa eğer Donnarumma Şövalye ikilisi olacak kalede. Burada üçüncü olarak da büyük ihtimalle e, kaleci boşa çıkacak ve Safonov transferi gündeme gelebilir. O yüzden de burada Galatasaray'ın önceliği Ederson. Halen Ederson için uğraşılıyor. Olmazsa burada dediğim gibi Galatasaray B C D seçeneklerine yönelecek.
O zaman az önce bahsettiğiniz on numara transferine de geçelim isterseniz. Ee, onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi on numara konusunda şunu söyleyeyim. Bir kere Okan Hoca geçen bir açıklama yapmıştı. Ee, hangi maçtan sonra? Son hazırlık maçından sonra. Orta saha transferi soruldu ve şu anda böyle bir gündemimiz yok dedi. İnsanlar biraz yanlış algıladı. Yani Galatasaray acaba orta saha almayacak mı şeklinde bu yorumlandı. Hayır. Galatasaray'ın sadece sıcak olarak yani ana gündemi şu anda orta saha transferi değil. Ama ben bu konuyu dediğim gibi az önce iki bin iki konusunu Okan Hoca'ya sorduğumda orta saha için dedi. Net olarak bunu ifade edelim. iki bin dört iki bin beş doğumlu bir oyuncu düşüncemiz olabilir dedi. Transfer döneminin sonlarına doğru bir fırsat transferi olarak. Yani Galatasaray yönetimi iki bin iki kontenjanını ya bir savunmadan yana kullanacak, iki orta sahadan yana kullanacakmış gibi duruyor. Ki hazırlık maçlarında net bir şekilde görüldü. Benim şahsi fikrim Galatasaray'ın elinde delici profilli bir merkez oyuncusu yok. Yani pasör oyuncusu var. Alanı savunan sert altı numarası var Galatasaray'ın. Enerjik altı numaraları var ama pasör altı numaraları var ama Galatasaray'ın delici bir altı numarası, altı sekiz numarası yok. Yani burada mutlaka Galatasaray yönetiminin bu tarz bir profile gitmesi gerekiyor ki Şampiyonlar Ligi'ne çok daha önem arz ediyor bu tip oyuncular. Yani delici, mesafe kat edebilen, dribling yeteneği olan oyuncular artık günümüz futbolunda son derece önemli. Ben hani Galatasaray'ın e, transfer döneminin sonlarına doğru bir altı sekiz numara hamlesi yapabileceğini düşünüyorum. Belki sekiz on hamlesi de olabilir bu. Hani o profille ilgili net konuşamıyoruz ama Galatasaray orta saha alacak. Yani bunu söyleyelim. Ama dediğim gibi bu hemen olacak bir şey değil. Biraz fırsat transferi olarak ve iki bin iki kontenjanını dolduran bir oyuncu gelecek. Bunu bilgi olarak net şekilde ifade edebiliriz.
Peki ben yavaş yavaş artık yayını noktalayacağım ama sizin ekstra aktarmak istediğiniz başka bir bilgi varsa da dinlemek isteriz.
Yok şu anda yani Berkan Kutlu'nun sadece Espanyol'la alakalı bir ayrılığı söz konusu ama Galatasaray henüz anlaşmadı Espanyol'la. Okan Hoca oyuncu gitmek istiyorsa gidebilir dedi. Hep Okan Hoca'nın böyle bir tavrı var zaten. Ben şunu bekliyorum Galatasaray'dan. Yine bunlar transfer döneminin sonlarına doğru. Yani ana, ana oyuncular halledildikten sonra Galatasaray'ın merkeze bir yerli oyuncu takviyesi yapmasını bekliyorum. Bu gurbetçi olabilir. Bunun altını çizelim. Yani hani kaleci alınacak, savunmaya ya iki tane oyuncu gelecek, stoper sağ bek ya da ikisi oynayan bir oyuncu gelecek. Artı ondan sonra Galatasaray merkeze bence bir yerli bir yabancı takviyesi yapacak. E, çünkü Kerem ayrıldı, Demirbay, Berkan giderse eğer orada bir yerli oyuncu problemi doğabilir. Bir gurbetçi oyuncu takviyesi bekliyorum. Artı bir de iki bin iki kontenjanı dediğim gibi bir yabancı oyuncu bekliyorum.
Peki o zaman size çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Aynı şekilde izleyicilerimize de teşekkür edelim. Onlar da yayınımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirler. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.